Evet, aracımızı şarjdan çekeceğiz. Şu an yüzde doksan dokuz doluluk seviyesinde. on yedi K W'lık bir güç çekmiş. Yaklaşık üç buçuk saatte çekti bu gücü. yüzde doksan dokuza geldiği için güç çekimi yaklaşık iki K W. Normalde dört, üç ve dört K W çekiyor. seksenden sonra yavaşlıyor çekimi. Şimdi şarjımızı durduracağız. Bu şekilde prizimiz. Şarj buradan oluyor. Şarjı durdurmak için arabanın düğmesine basmamız yeterli. Ve şarjımız durdu. Şarjımızı durdurduktan sonra fişlerimizi çekebiliyoruz.